Sayın Hocam, son olarak yani sizin de zamanınız bitmek üzere, malumunuz yolcusunuz. Rabbim inşallah hayırlısıyla yolculuğunuzu bitirmeyi nasip etsin inşallah. Son olarak hocam şöyle bir sorumuz olacak sizlere. Gençleri inanç dünyaları ile ilgili neler söylemek istersiniz? Yani kendi iç dünyaları açısından baktıkları inanç dünyaları hakkında.
Bilinenin aksine iki şey söyleyeceğim. Birincisi şu, gençler İslam'ı ve hakikati kabullenmeye daha yatkın ve daha müsaittir. Bakın, gençler bugün zannedilenin aksine İslam'ı, insani değerleri, hakikati sahiplenmeye, kabullenmeye daha yatkındır. Yetişkinlerden daha yatkındır. Yani bir mukayese yapmak çok uygun olmayabilir. Biz bugün aksine gençler daha dağınık, gençler daha uzak, gençler daha düzensiz diye düşünüyoruz. Asla öyle değil. Gençler hakikati kabullenmeye yetişkinlerden daha yatkındır. Yeter ki biz onlara doğru bir yöntemle, doğru bir iletişimle, doğru bir şekilde bu değerleri tanıtalım. İkincisi, gençler yaşanan hayata daha duyarlıdır. Hayatın meselelerine. Biz zannediyoruz ki gençler hayattan daha kopuk, daha duyarsız, daha umarsız. Hayır, öyle değil. Gençler yaşanan hayata yetişkinlerden daha duyarlıdır. Onun için bir takım örgütler adalet, özgürlük, hakkaniyet, daha güzel bir gelecek üzerinden gençleri etkileyebiliyor. Çünkü gençler bu kavramlara daha hassastır, daha duyarlıdır. Yeter ki biz hayatı doğru anlatalım. Hayatın meseleleriyle ilgili çözüm yolları oluşturabilelim. Önemli olan bizim yaklaşımımızdır. Gençlerin dünyası İslam'ı kabul etmeye hazır. Gençlerin dünyası hayata değer katmaya müsait. Önemli olan bizim yaklaşımımız. Biz İslam'ı doğru bir şekilde ya da inancımızı, değerlerimizi, güzel ahlakı, insanlık adına olumlu söyleyebileceğimiz her şeyi yeter ki biz kırıp dökmeden, dağıtmadan, uygun bir yöntemle, uygun bir iletişimle gençlerimizle, çocuklarımızla buluşturalım. Bunun için ne yapmamız lazım? Bir defa gençleri tanımak lazım. Bunca şey söylüyoruz ya, en temel sıkıntımız bizim yeni nesli tanımamamız.
Evet hocam.
Bakın, anne babalar için söylüyorum bunu. Şimdi bir anne baba sen çocuğunu tanımıyorsun dediğimizde bize biraz anlamsız bir şekilde bakıyor. Nasıl tanımıyorum? Bu çocuk bu evde dünyaya geldi. Çocukluğunu biliyorum, her yaşını biliyorum, her gecesini biliyorum. Nasıl tanımıyorum? Biz yanlış anlıyoruz tanımayı. Çocuğunuzun duygu dünyasını, heyecanlarını, hayallerini, hayata bakışını, bütün bunları bilmiyorsunuz. Görmezden geliyorsunuz, dikkate almıyorsunuz.
Dolayısıyla çocuğunuzla 15 yıldır aynı evdesiniz ama hakikaten tanımıyorsunuz. Aynı dili de konuşmuyorsunuz. Öncelikle gençleri ve çocuklarımızı tanımamız lazım. Onların hayallerini, heyecanlarını, onların dünyalarını bilmemiz lazım. Biz tanımaktan ziyade tanımlamayı tercih ediyoruz. Çocuğunun hayallerini görmek istemiyor. Kendi hayallerini ona yüklüyor.
Evet.
Çocuğunun heyecanlarını görmek istemiyor. Kendi heyecanlarını ona yüklüyor. Anlamsız bir şey yapıyor. Kavgalar ve çatışmalar buradan çıkıyor. İkincisi değer vermektir. Ne olursa olsun insan değer görmeye muhtaç bir varlıktır. Değer görmek çok temel bir ihtiyaçtır. Yani ekmek gibi, hava gibi, su gibi temel bir ihtiyaçtır. Ne olursa olsun gençlerin tamamı bizim için özeldir, önemlidir, değerlidir, kıymetlidir. Hiçbir gencimizi diğerinden ayırt edemeyiz. Hayat tarzı, kılık kıyafeti, düşüncesi ne olursa olsun bütün gençler bizim için aynı derecede önemli ve kıymetlidir. Kendisi için, ailesi için, ülkemiz için, ümmet için, insanlık için. Öncelikle bu değeri bir kenara koyacağız. Bakın, hataları, yanlışları, düzensizlikleri bu değeri eksiltmez. Onlarla konuşulur, anlatılır, başka bir şeydir ama insan bizim için değerlidir. Yok sayamayız, öteleyemeyiz. Buna lüksümüz yok. Değer vermek lazım.
Evet.
İnsan değer gördüğü yeri sahiplenecektir. Üçüncüsü, doğru bir iletişimle, doğru bir yöntemle yaklaşmak lazım. Böyle yaptığımızda çocuklarımızın ve gençlerimizin kendisi için güzel olacak bir nimete dönüşecek. Gençlerimiz ve çocuklarımız ülkemiz ve insanlık için büyük bir imkana, rahmete ve nimete dönüşecek.
İnşallah.
Cenab-ı Allah nesillerimize sağlık, sıhhat, afiyet nasip eylesin.
Amin inşallah.
İstikametten ayırmasın. Bizi en güzel şekilde onlara örnek olabilen, rehberlik yapabilen insanlardan eylesin. Kötülüklerden muhafaza eylesin diyorum.
Amin.